Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ımıza hamdolsun, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Evet, burası Osmanlı tren istasyonu. Karşıda görmüş olduğumuz İstanbul'daki Haydarpaşa tren istasyonunun bir ucu bura, bir ucu Haydarpaşa istasyonu. İstanbul'da Haydarpaşa'nın olduğu yere ne derler? Harem derler. Medine-i Münevvere ne derler? Harem derler. Harem özel yer manasında. Yani İstanbul Haydarpaşa'daki tren istasyonuyla buraya kadar kesintisiz ray bağlantısı olduğu için hareme ayak basan Medine toprağına basmış gibi ecdat kabul etmiş. Yani hareme ayak basan Osmanlı ecdadımız Medine toprağı saymış harem tren istasyonundan dolayı, raylardan dolayı. Kıymetli dostlar, ecdadımız Osmanlılar buralara dört asır boyunca hizmet etmişler. dört yüz sene hizmet etmişler. Biraz geriye gidersek İstanbul'un fethetmek için kim gitmişti? Buradan Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri gitmişti değil mi? Eyüp Sultan Hazretleri'nin doğduğu yer Medine-i Münevvere, vefat ettiği yer ta İstanbul. Peki Eyüp Sultan Hazretlerini İstanbul'a götüren neydi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki İstanbul'u fetheden komutan ne iyi komutan, orayı alan asker ne iyi asker. لَتُفْتَحَنْتَ الْقُسْطَنْطِنِيَّةِ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشِ وَزَالِكَ الْجَيْشِ. İstanbul'u alan komutan ne iyi komutan, orayı alan asker ne iyi asker. O yüzden Eyüp Sultan Hazretleri ta oraya kadar gitmişti. Eyüp Sultan Hazretlerine nasip olmayan fetih kime nasip oldu? Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Daha sonra ecdadımız Memlüklerle bir savaş yaptı. bin beş yüz on yedide bugün Suriye sınırları içerisinde kalan Mercibadık, e, Ridaniye bölgesinde e, Yavuz Sultan Selim zamanında buralar ecdadımızın hizmetine katıldı. Dört asır. Yavuz Sultan Selim Han buraları aldığı zaman o zaman halifelik ecdadımıza geçti. Yavuz Sultan Selim Han kutsal emanetler ve hilafet ecdadımıza geçti. Yavuz Sultan Selim Han hutbe okunurken İmam Hadimül Hakimeyn diye hutbe okuyor. Hadimül Hakimeyn ne demek? İki haremin hakimi, yani Mekke ve Medine'nin hakimi diye imam hutbe okuyor. Hakimül Haremeyn. Hemen Yavuz Sultan Selim Han itiraz ediyor. Diyor, diyor ki İmam Efendi o hutbedeki kelimeni düzelt. Hakimül Haremeyn haşa, biz Mekke ve Medine'nin hakimi olamayız. Hadimül Haremeyn diye oku diyor. Hadimül Haremeyn. Hadimül ne demek? Hademe, hizmetçi demek. Biz diyor olsa olsa Mekke ve Medine'nin hizmetçisi oluruz diyor.
Ve buralara çok büyük hizmetler yapılmış, yapmışlar o zamanlarda. Düşünün o zamanın şartlarında, develerle gelinen şartlarda Osmanlı'nın e, son sınırı neydi? Viyana. Bosna Hersek'teki Bosnak Müslümanlar hacca gelecek, Arnavutlar hacca gelecek, Kosovalılar hacca gelecek. Nasıl gelecekler? Üsküp'ten hacca gelecekler. Develerle, atlarla oradan oraya, oradan oraya İstanbul'a, İstanbul üzerinden böyle o zamanın şartlarını üç ayda buraya geliyorlar. üç ayda da gidiyorlar, altı ay. Hacca gelmek için adam ta üç aylık yoldan geliyor. Bir de o zaman yol emniyetleri yok. Özellikle bu çöllerde Bedeviler bunlara saldırıyorlar, kervanları soyuyorlar. Ecdadımız bunlara bu tren istasyonunu akıl etmiş. Abdülhamit Han. Abdülhamit Han Osmanlı tren istasyonunu akıl etmiş. üç aylık yol üç güne düşmüş. üç aylık yol üç güne düşmüş. Haydarpaşa'dan binen bir hacı üç gün sonra Medine'de. Düşünebiliyor musunuz? üç aylık yolu üç güne düşürmüş. O zamanın şartlarında dört milyon liraya mal olmuş bu yol. Abdülhamit Han kendi bütçesinden, kendi parasından elli bin lira o zamanın parasından para bağışlamış. İnsanlar cuma namazlarında yardım toplamışlar ki bu yol yapılsın diye üç aylık o yolu üç saatte, üç güne pardon üç güne düşürmek için mücadele etmişler. yedi bin beş yüz tane asker çalışmış. kırk üç tane mühendis çalışmış. Düşünün İstanbul'dan o gelir yolda Suriye'den, bugün İsrail'in elindeki olan Ürdün'den, İsrail Filistin'in içerisinden tam Medine-i Münevvere'ye kadar bu tren istasyonunu getirmişler. Peki hocam, Medine-i Münevvere ile tren istasyonunun arası bugün üç dört kilometre var. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek mescidiyle buranın arası üç dört kilometre var. Ecdadımız şunu düşünmüş. Abdülhamit Han şunu düşünmüş. Demiş ki hacılar, askerler trenden inerken çıkarken rahatsızlık verirler. Gürültü yaparlar, Peygamber Efendimiz rahatsız olur diye düşünebiliyor musunuz? Geriye yapmışlar. Ve yirmi kilometrelik yola da tren raylarının altına keçe döşetmişler. Keçe. Trenin sesi böyle çok ses yapar ya. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rahatsız olmasın diye yirmi kilometre mesafeye de keçeler döşetmişler. Tabi Abdülhamit Han buraya gelemiyor ama buranın aşığı. Bizim padişahlarımız buraya gelemiyor ama buranın aşığı. Niye gelemiyorlar? O zamanın şartlarında düşünün ki altı ay boyunca buraya gitse gelse bir padişah, Osmanlı'nın padişahları altı ay buraya gitse, gidip gelse, devletin başında birisi olmadığı zaman hemen iç kargaşa çıkacak. Kafir Batılılar, Haçlılar fırsat bekliyor, hemen saldıracak. O yüzden devletin bekası için padişahların orada durması lazım. Ama Abdülhamit Han O zamanki bu askerlerin komutanı, hacıları buraya getirip götüren, e, hacıların korumasını yapan rütbeliye diyor ki, evladım hacdan gelirken bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabir toprağından bir avuç getirir misin diyor. Tamam efendim diyor. Buraya geliyorlar, hacı vazifelerini yapıyorlar. Dönüşte Peygamber Efendimizin ziyaret ediyorlar. Hacılar buraya geliyor, trenlere biniyorlar. Tam tren kalkacak sırada o rütbeli komutanın aklına düşüyor. Eyvah diyor, eyvah. Padişah benden Peygamberimizin diyor toprağını istedi. Kabir toprağını istedi. Oraya gidip gelse tren gidecek. Hemen diyor ki ya padişah ne bilsin diyor. Şu caminin olduğu yer var ya. Hemen geliyor buradan bir avuç toprak alıyor, mendiline koyuyor. Çantasına koyuyor. Götürüyor İstanbul'a.